Herkese GameTar'dan merhaba. Bugün Saints Row 4 yine oynuyoruz. Seriye devam. Bu üçüncü bölüm oluyor galiba. Ben Kadir.
Evet, ben Ahmet.
Ahmet tatlı arabaya çok fena bir araba buldum.
Oo çok iyi, dur geliyorum. Ya oğlum binsene şu arabaya ya. Kadir bu arabaya binmiyor.
Tamam. Şimdi görevi alıyorum ben Ahmet.
<laughs> Ben niye arkaya oturdum? Dur.
Ahmet sen görevi al, ben kabul edeyim.
Ya oğlum bu arabayla gidemeyiz ya.
Gideriz gideriz. Zaten bununla koş.
Zaten. Ha kendisi başlatıyormuş, tamam. Sen birine git, ben 3 tane var herhalde. Geç şurayı.
Tamam geçtik.
Sen bir tanesine git, ben diğerine gideyim. Hızlıca halledelim şu görevi.
Tamam, ben arabayla gidiyorum.
Uuu şu araba güzelmiş.
Ah benim arabam galiba. Ah lan gitme, bu benim arabam. Aha arabamı buldum.
Koş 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 koş.
Niye arabayla gitmiyorsun sen?
Arabaya bineceğim şimdi de. Heh. Oo çok fena bir araba buldum yalnız.
Ya benim Bulldog diye bir araba bulmuştum. Önceden buluyordum durmadan onu. Şimdi bulamıyorum. Şimdi hangisine gitsem? Lan araba, adam arabanın içinde kaldı,
Oğlum bizim yer.
Watch your proximity meter to see if you're getting closer to the cluster or farther away.
gitmiyor araba. Ah galiba buldum bu sefer. Bakayım bu mu?
Hop buldum.
Aa buldum sonunda, Bulldog buldum Ahmet.
İyi.
İyi araba lafın üstüne gelirmiş.
Ish.
Tamam ben birinciyi alıyorum.
Tamam ben aldım.
Ben de alıyorum.
Ya bu drift yaparken kamerayı niye kendi kontrol ediyor? Ben kontrol edemem mi?
No, I don't think
Ay sizin işinize.
so. Not gonna happen.
Çekilin lan önümden.
No.
330 metre var orayla aramda. Kaza yaptım oraya bakarken.
Aynen ben de.
<laughs> Güzelim araba ne hale geldi şu an.
Ha.
Patriot ki ben bu Bulldog.
Oha arabaya <laughs> vurdum, kımıldamadı bile lan.
Amazing.
Adam arabadan çıktı bana dalacak.
It seems that anything that broke the normal rules of the simulation deposited loose data that can be
Ha ben geldim. Şimdi şeyi arıyorum.
Lan.
incorporated into your programming.
Söz böyle.
Yanlış yere.
Arabanın frenleri çok iyi yalnız, direkt duruyor.
The data is so fragmented, it doesn't leave behind a complete subroutine to loop into your code base.
Alıyorum ben şimdi mavi şeyi.
Tamam al.
Ugh, it's simple.
Ve aldım.
The more clusters you get, the more you can upgrade and alter your
Ve son bir tane daha geldi.
Orada mıymış lan?
abilities.
Hadi gidelim. Bir ara üstümüzdeki kıyafetleri de değişelim de.
Still missing some key fragments. Get one more and we'll see.
Tamam sonra değişiriz. Bu arada senin ses gidip geliyor bende.
<laughs> Adam fırladı lan. Ha?
Senin ses gidip geliyor bende.
Ya bende niye öyle olmuyor o zaman?
Clusters.
Ya o lastik yine.
Neyse o sorunu hallederiz ya.
Why would they need them?
Ya bir de şu videoda az ses çıkma sorunu da halletsek çok iyi olur aslında da.
I can just... He wrote the simulation!
<laughs> Oha.
Simulation. Şöyle alıyorum şunu.
Arabaya bir çarptım.
Hop aldım.
Probably better that way.
Tamam.
Bir arabadan inelim. Oo, gel buraya.
Ugh.
Geliyorum.
That place should have been condemned a long time ago.
<laughs> Sana demedim lan adamı. Adam bastı gitti ya.
That should be enough. Let's see what I can do here. Check your hub.
Taba bas.
Power menü.
Powers. Ha, şimdi güçleri alıyor. Oh be, sonunda güçleri aldık ya.
Aynen. Ya bir de bunda güç.
Arabaya ihtiyacımız kalmayacak artık.
Iron bir de bunun sınırsız koşmaya açan kadar yine araba lazım. Tamamdır.
Ha.
Ben gücümü aldım.
Ben de.
Here, let me load up a training program for you to test your powers.
Oha ya, bir sakin ol şurada ya. <laughs> Adamlar bana dalıyor.
Bunda var ya iki kişilikte şey görevleri kolay olur.
The code says you can jump long distances and run at super high speeds. How about starting with a small jump?
Oo fena ya, şuna bak.
Okay, try focusing on charging your jump.
Bir de çarpmasam tavana.
That should get you higher.
Gelemedim oğlum hala.
Geldim oğlum ben.
Try pushing off from the wall each jump.
Duvardan yürümeyi de açtık mı çok daha güzel olacak.
If you you can jump off them repeatedly.
<laughs> Görüyor musun şu an beni sen?
Ha, tırmanıyor yukarı doğru. Şimdi karşıya atlayacağız herhalde.
This time I blew the buildings apart. Try making that jump.
Uuu.
Okay, now for the big test.
Ha, çok fena ya.
Use your super speed to get a running start and leap to that opposite building.
Hop güm.
Just try it. Good, because I found a racing routine already in the city. See? You did it!
Ya sen gene o şeylerin silahını mı aldın lan?
<laughs> Salmadın mı?
<laughs> Aşağı düştüm ben. Ya bende Deagle var.
Bende Deagle'da var, o iki silah da var. Para vermeye üşendim. Aa yarış.
This works. Run along the path collecting the power orbs, which should boost your new speed.
Hadi bakalım.
ESC bas geçek direkt.
Tamam.
Hadi bakalım.
Başlat. Hadi.
Sayacak şimdi.
Başlat artık.
Don't know.
Lan takıldı benim adam.
Oo, ben bastım gidiyorum oğlum.
Break through any checkpoints along the race, the district's reality matrix will overload a little.
Bastım gidiyorum dedim, önümdesin lan.
Tamam işte <laughs> gidiyorum, önündeyim sonuçta.
It means the simulation doesn't like it, and we're able to control the area.
Sounds simple enough.
It did the first one I sent it too.
Oo.
You know I love you, Kinzie.
Lies.
<laughs> Ahmet önüne geçtim.
Ne? Ne ara geçtin lan? Allah. Ağaçlara çarpıp duruyorum ben ya. Ve oyun acayip bir şekilde kastı. Neden kastı bilmiyorum.
Ulan ben bir tane şey alamadım.
Oğlum ben de kastığından dolayı biraz şey oldu.
Şu an ben duvarda tırmanacağım. Gold olarak bitireceğim. Herhalde. Ha, gold olarak bitirdim Ahmet.
Oo iyi lan.
Sen de bitti gözüktü mü?
Bitti bitti, şu an ben geride kaldım. Oyun kastı.
Ha, gold olarak bitirme keyfi.
Blazing yazıyor lan bende.
Ben de gold.
Ha gold, tamam gold. Bronze gold.
Kadir'in deyişiyle 5000 caçe.
5 5000 cash.
Keş diye mi okunuyor lan o?
Bilmiyorum, bir şekilde okunuyor işte. Şunları bir dövelim bakalım. Oh. Bu ne? Bu, ha, bu yarısı şey. Hop. Bir saniye Kadir, geliyorum ben, bekle.
Birazcık mavi şeyden topla. Oha. Baş.
Beyler kusura bakmayın, bir aksilik oldu. Hemen hallettim geldim. Ve benim adam denizde ne işi var?
Sen denize konuş.
Hatırlamıyorum. Neyse. Şimdi gel görev yapalım.
<laughs> Atla arabaya Ahmet.
Bekle Kadir.
Ağaca çarptım diye polis beni arıyor.
Aa. Ya sen kimsin oğlum?
Şu an açık mı video?
Evet açık ve göreve başlıyorum.
Dur. Tamam.
Hadi başladık. Devam edeceğiz şimdi.
Aynen. Beyler kusura bakmayın, bir aksilik oldu. Bu yüzden video kesip devam ettireceğiz. Yani
Hep aksilikler bizi bulur zaten.
hadi binsin. Oha oha.
<laughs> Hayır. Dur başlatıyorum görevi.
Oğlum bin şu arabaya.
Quest.
Lan tekerlek nasıl patladı lan?
Land. Hadi.
Tekerleğin patlamış Ahmet.
Bilmiyorum. Sana çarptım da oldu herhalde.
Oğlum tekerleği mi yaptı?
Geç. Geç buraları.
Tamam. Bir çarpayım bakayım sana ne oluyor.
Basically a giant workstation. A system like the simulation you're in probably requires constant maintenance,
Aa, arabam tamir oldu lan.
Çarpamıyorum oğlum sana.
which is what these seem to be for.
Kolaysa çarp hadi.
Of course not.
Hadi.
Giderken şu şeyleri toplamayı unutma. Oğlum in arabadan ya. Artık süper güçlerimiz var, hala arabaya biniyorsun ya.
Ahmet ben bir şey geliştirdim hızı.
Oo 23 olmuş lan. Lan ne oluyor sana? Tavana çarptım ya.
Tamam giderken toplayalım o zaman.
İyi topla topla.
18, 19 ve 20.
Ben de 30 oluyor lan.
30 ha, ben bir tane geliştirdim.
Hop 30.
Ama ben hızı geliştirdiğim için bende 20 tane var.
Ben bir geliştireyim şu Powers'lardan geliştireyim. Super Jump'tan Air Dash
Ben koşma hızını geliştirdim.
ve Glide. Jump Glide mı? He, neyse artık.
Aa, şuranın tepesinde de var. Onları alacağım Ahmet.
Şunu geliştirelim. Bir tane de şeyden geliştireyim. Hızdan.
Ahmet şimdi ben bir tarafı temizleyeyim, sen de bir tarafı temizle.
Dur lan, ben daha gelmedim lan.
Tamam ben geldim. Şimdi ben temizle.
Oho, geliyorum bekle.
Ben temizlemeye başlıyorum.
Oh.
Tamam, tamam, tamam.
Adamı çok pis patakladı. Ha geldim herhalde.
Deagle'la öldürme keyfi. Yumrukla dalardım da daha gelişmedi.
Bu ne lan?
Sen ne yapıyorsun burada? Hop. Paramız da var.
Bu ne lan? Bunda da kırmızı bir şey gösteriyor. Ha çatıdaymış lan.
Guess I just pull these out.
Şu birde bir.
Hop.
Who needs hacking skills when brute strength works?
Sonrayı temizleyene kadar ben birazcık daha topluyorum.
Of Kadir, adamları bir dövüyorum. Küt. Adam.
Tamam hadi oğlum seri yap şu işi. Ölüyorum bu arada. Canına bak.
Ben mi? Ben burayı tertemiz ettim.
<laughs> Yıkmayı da bana kalıyor.
Now I can get to the console at the base of the structure.
Poh.
Yo, acaba buna bıçaklama var mı lan? Ahmet F'ye basıp şey yapsana bak ne oluyor.
Ne yapıyor ki?
Oha, birden canım indi lan.
Oha ne bu, hızlandı lan birden. Roket gibi.
Adamları pataklıyorum ya.
Oh can.
Ben şunu şey yapayım. Evet, pat pat.
Şimdi boss gelecek buraya herhalde.
Gelsin.
<laughs> Adam da orada koşuyor.
I'm showing some strange readings close to you.
Oo, mavi yaptık. Adamı yumruklarla mı dövsek yoksa şey mi yapalım?
Okay, fiery sky and rain can't be good.
Bilmem. Yumrukla zor olmaz mı?
Oğlum yumruklarla daha az canın gidiyor lan.
I don't know, but it isn't reading like a normal thing.
Adamlar vuramıyor sana.
Tamam. O zaman yumrukla da alalım.
I think you can integrate your code with it.
Lan.
It means once you take him down, get close
Duayı taba basmıştım.
Döv adamı döv pat.
enough, and I think you can absorb him.
Uf.
Oha.
Oha. <laughs> Kadir.
Ahmet boş ver boş ver. Böyle de anladım.
<laughs> Aynen öyle yapalım.
Benim insan öldürmem gerekiyor.
<laughs> Bana bir koydu, canım bitti lan.
Benim insan öldürmem gerekiyor. Canımı dolduracağım. Can ver bana. Bana can ver.
Of.
Ha geliyorum. Ben bunu pompalıyla öldürmüştüm. Nerede lan? Pompalıyla vura vura o gün. Gel şimdi bir de yumruklar alalım.
Hadi geber. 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 Kafasına kafasına geber. Lan ben döveyim lan, son komboyu ben yapaydım.
Tamam. Şeye bassan oğlum.
Ha. Lan yapıyordum ne güzel komboyu lan. Sen mi yapıyorsun?
Ha. Sen de çıkmadım oğlum ateş tuşu. Senin yapmanı bekledim, yapmadım.
Hey, it worked!
Tam çıktı, sen yaptın oğlum.
Yes, bravo.
Ha.
Perhaps my wardens underestimated you.
Ne yapıyor lan bu?
Ben şimdi bir güçlendirmemi yapayım. Powers.
Mistake.
Dur caçemi de alayım. Benim deyişimle.
That can't be good.
Bak.
227 mi? Bu kadar az mı? Powers.
I think I can do that.
Nick. Lan göreve mi girdi?
Yok şimdi şey aldık.
Q'yu mu veriyor?
Güç aldık herhalde.
Whoa. Looks like the ability to freeze people and objects with an ice blast.
Bir dakika. Ben bir şunu güçlendirmem lazım. Süper jump.
Kadir.
Ha.
Şey yapıyorum. Friendly Fire'ı açmamız lazım. Ama sonra.
Neden?
Sonra açarız.
Niye oğlum, beni vurmak mı istiyorsun?
Yok oğlum, birbirimizi vurmayınca zevki çıkmıyor lan. Ben seni dondurup vurmak istiyorum. F1. Evet. Hadi.
Let me load up a few targets from the simulation for you.
Q. Dur lan.
Sen de ben patlatınca sende oluyor mu?
Don't worry, these are safe holograms. You can't die from them.
Adamlar patlıyor ya.
Fight Eagle ben Abi bendekileri sen patlatabiliyorsun lan.
Tabii oğlum. Aha UFO'yu vuracağız şimdi. Hoppa.
Allah üstüme düştü lan.
It looks like data hidden inside the walls.
Hah bak bunda da astır geldi gene it oğlu it.
Ahmet combo yapalım. Ha, space'e bastı.
Havada düzelme şeyini açmadık mı biz ya?
You should be able to recover from the back now.
Oğlum onu bunda veriyordu. Bu arada havada bir şey uçuyor Ahmet.
Hold on. It looks like Zinyak has a shield to the warden code. I guess you pissed him off.
Patlattım onu. Hemen patladı lan.
Ahmet ben gidiyorum.
You'll need something more powerful than a weapon, so use your superpowers to deactivate the shield for a short time.
Lan buradan dışarı çıkılmıyormuş lan.
Then you can shoot it.
Aa sonra açtım abi, ben de açmışım lan.
See? That works pretty well. Though the real thing might be a bit tougher.
Ne bitti?
Ha ben şeyi de açmışım Ahmet. Havada dur.
Kadir.
Ha.
<laughs> Boş ver, videoda görürsün. 2000 gold altın para. <clears throat>
Bu video sanki birazcık uzun sürecekmiş gibime geliyor.
Kaç dakika oldu? Saat tutmadın mı?
20 dakika falan oldu.
20 dakika olduysa
Oldu.
iyi, bitirelim o zaman.
Tamam bitirelim. <laughs> Bitirirsen yap bu sefer istersen.
Hop. Ya yap, devam et ya.
Devam edelim.
Ha, ya devam et derken bitir.
Ha. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.